Atakan, yediği bulduk değil mi?
Hop. Bulduk bulduk. Feyyaz, Hakim abi, Cumali.
Mihran.
Geliyorum dedi.
Nerede?
Hadi be teyzeoğlu be. Ha? Mihran, abicim neredesin sen?
Oğlum uğurlu formamı arıyorum.
Oğlum ne uğurlu forması? Maç başlıyor diyorum. Çocuklar canavar gibi hazır, hadi.
Ya tamam, tamam Ato, ben bulacağım, merak etme.
Yahu maç gidiyor diyorum. Maç ne uğuru? Maçı kaybedeceğiz. Hadi gelsene oğlum, benim sana ihtiyacım var.
Oğlum onu giymezsem olmaz. Ben bulacağım, haber vereceğim sana, tamam? Hadi.
Mihran?
Annem. Formam yok.
Ha?
Uğurlu formam Van'dan getirdiğim yok.
Oradadır oğlum.
Yok annem, baktım işte, içeriye de baktım, hepsini yatağa döktüm, yok.
Atakan'dan bir şey bul.
Olmaz annem, benim onu giymem lazım.
Mihran?
Hı. Efendim annem.
Bu mu oğlum?
Oh bu. Bu. Annelerin güzeli, teşekkür ederim. Kim be? Bak.
He yakışıyor sana vallahi.